Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ne diyor? Biz vasat ümmetiz. Orta ümmetiz. Dolayısıyla Resulullah Efendimiz dengede tuttu. Teşbihi ve tenzihi dengede tuttu. Teşbih edilmesi gerektiği zaman ve teşbih edilmesi gerektiği miktar teşbih ederiz. Tenzih edilmesi gerektiği zaman ve tenzih edilmesi gerektiği miktar da tenzih ederiz. Bu dengeyi koruyabilirsek işte o zaman sapma olmaz. Bozulma olmaz. Tam bir itidal üzere olmuş olur. Resulullah Efendimiz bunu vermiş oldu ümmetine. Ümmetinden, Resulullah Efendimizin ümmeti içerisinde tenzihe ya da teşbihe sapanlar var mı? Var tabii ki. Ama o dengeyi koruyan ehlullah dediğimiz, Allah'ın veli kulları dediğimiz zümre işte o dengeyi kamil olanı, o dengeyi korur. Kollar. Tenzihi ve teşbihi dengede tutar yani. İkisini de dengede tutarak ifade eder, anlatır, irşat edecekse o şekilde irşat eder. Karşısındakini kontrol eder. Karşısındakinin mertebesine bakar. Karşısındaki tenzihte ileri gittiyse onu tenzihten çeker, teşbihe doğru getirir. Karşısındaki teşbihte ileri gittiyse, haddi aşmaya doğru meylettiyse o zaman teşbihten çeker, Allah'ın tenzih yönünü ifade ederek tenzihi anlamasını, kavramasını sağlar. Dengeyi sağlar yani. Yani iki uçtan ortaya çeker kamil bir ehlullah kişiyi. Hep ortada bulunmasına çeker. Ne tenzihte aşırıya gitsin, ne teşbihte aşırıya gitsin. Ortada bulunsun ister. Bu şekilde irşad etmeye çalışır. Çünkü Resulullah Efendimizin yolu, yöntemi budur yani. Dengede tutmak. Vasat ümmet olmanın hakikati bu. Orta. Bu şekilde bakmak lazım mevzuya.
O zaman bir isim olarak kısıtlayamayız değil mi? Mesela sırf hakkı anlatmıştır diyemeyiz Hazreti İsa. Aynı şekilde Hazreti Musa da artık.
Hakkı anlatmıştır. Allah'ı anlatmıştır. Bak yine burada da dedi.
Hı hı.
Ne dedi? Allah'ı sırf tenzih yönüyle anlatan insana cahil diyemezsin. Çünkü doğru söylüyor. Ama sırf tenzih yönüyle anlatıyor ama. Eksik yani. Doğru söylüyor ama eksik. Veyahut da Allah'ı sırf teşbih yönüyle anlatana da cahil diyemezsin. Çünkü teşbih cihetini dile getiriyor. Doğru ama eksik. Kamil olana bakacağız biz. Tenzih ve teşbihi dengede tutanı kamil olan budur. Onu görmeye çalışacağız veya onu anlamaya, o hali idrak etmeye, öyle olmaya gayret etmemiz lazım. Tabi tenzih ehline teşbih ehli gelse bir söz söylese ne dedi? Tenzih ehli onu tekfir eder. Kabul etmez. Neden? Çünkü kendisi tenzih ediyor. Teşbihi kabul etmez ki. O teşbih cihetiyle Allah'ı tanımış. Tenzihten haberi yok.
Aynı şekilde tenzih ehli de teşbih ehlini tekfir eder. Ya da bilgisiz der, cahil der. Ama arif olan, yani her ikisini de, meseleyi de bilen, iki tarafında sözünün hak olduğunu, doğru olduğunu kabul eder. İkisi de der doğru söylüyor, hak söylüyor. Ama tek bu bilgide kalmakla hata ediyor. Nakıs kalıyor. Öteki bilgiye de sahip olması lazım. Çünkü Allah hem tenzihen hem de teşbihen bilinmesi gerekir. Hakkıyla bilmek istiyorsak tenzihen ve teşbihen bilmemiz lazım Allah'ı. Bir tarafa meyledersek Allah'ı nakıs tanırız yani. Nakıs kalır bizim bilgimiz, tanımamız. Onun için işte mahşer alanında Rabbimiz nerede diye beklentiler içerisinde insanlar, melekler nida edecek, Rabbiniz geldi, tecelli edecek ve o tecellide evet Allah tecelli edecek ama o tecelliyi görenler ne diyecekler? Biz senden Rabbimize sığınırız. Biz Allah'ı bekliyoruz. Kabul etmeyecekler. Halbuki gelen hak, tecelli eden Allah. Ama kabul etmeyecekler. Neden? Çünkü zanlarındaki bir şeyi bekliyorlar.
Suret.
Sureti bekliyorlar. O sureti kabul etmeyecekler. Sonra rivayete göre ikinci kez farklı bir surette tecelli edecek hak. Ona da diyecekler ki biz senden Rabbimize sığınırız. Biz Allah'ı bekliyoruz. Çünkü o sureti de kabul etmiyorlar. Çünkü zanlarındaki suret değil, örtüşmüyor. Allah'ı bu dünyada tanımaları belli bir kalıpla tanımışlar. Zanlarıyla tanımışlar. Sonra üçüncü kez Allah herkesin zannına göre tecelli ettiği zaman herkes sen bizim Rabbimizsin diyecek, kabul edecek. Çünkü herkesin zannına göre bir tecelli vuku bulacak. Sureten herkes zannındaki sureti görünce tamam diyecekler. Bu bizim Rabbimiz. Halbuki üç surette de tecelli eden hak idi. Baştan beri tecellinin hepsini arif olanlar, alim olanlar bilecek zaten. Onlar sessiz kalacak. Onlar bilecek, tasdik edecek. Evet, bu Rabbimiz diyecekler. Ama diğerleri kabul etmeyecek. Buradan da anlıyoruz ki zannımızdaki, zaten öyle diyor İbn Arabi Hazretleri. İnsanların birçoğu zannındaki ilaha ibadet ederler.
Bir nevi biraz müşriklik yapıyorlar değil mi insanlar?
Tabii yani gizli bir şirk hali içerisindeler zaten. Zannındaki ilaha ibadet eder. Allah'ı hakkıyla bilmek mümkün değil de Allah'ı bildirdiği şekilde hakkıyla bilip de ona ibadet edenlerin sayısı çok azdır diyor İbn Arabi Hazretleri.
Birçok insan zannındaki ilahı Allah etiketini yapıştırmış, ona ibadet etmekte. Benim Allah'ım bu diyor. Ama zannında bilgisinin kıtlığıyla bir şekil, bir profil oluşturmuş belki. İşte onun için de mahşer alanında kabul etmiyor. Sen bizim Rabbimiz değilsin. Biz Rabbimize sığınırız diyor. Kabul etmiyor. Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri şiirde de belirttiği gibi ne dedi? Ben herkesin itikadını onaylarım diyor. Çünkü her itikat sahibinin itikadı doğru. Kendi bakış açısına göre. Çünkü nereden bakıyorsa baktığı yerden görünen resim orasını görecek resmi. Öyle ya, değil mi? Baktığı yerden nereyi görüyorsa o resmi gördüğü yeri tarif eder. Gördüğü yeri tarif etmesi hasebiyle doğru mu? Doğru. Ama genel manada bütün resmi tarif ediyor mu o tarif? Hayır, etmiyor.
Ama hocam itikat sahibi diyor değil mi? Yani her görüş sahibi değil.
İtikat. İtikat sahibi. Arif bir itikat ile kayıtlı kalmaz der Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri. Arif herhangi bir itikat ile kayıtlı kalmaz. Bu ne demek? Her itikat sahibinin itikadında Allah'a bilmede isabet ettiğini bilir. Ama dar alanda, kısıtlı. Ve arif bunların hepsini bilir, kabul eder. Hepsini bilir, kabul eder. Hepsini kendi baktığı yere göre, gördüğü yere göre itikadında doğrudur, isabetlidir. Ama arif daha doğrusu, daha kamili üzerine hareket eder. Arif'in bilgisi daha doğrudur, daha kamildir.
Kendi itikadı da yok mu abi bunun yani?
Var tabi. Burada da belirtti. Arif'in de kendine göre bu genişlikte bir itikadı olmasına rağmen yine o Arif'in kalıbındaki itikadıdır diyor.
Kendi itikadı var.
Tabi. Arif bütün bu itikatları bilmekle birlikte kendi itikadı vardır. Nihayetinde o itikat da bir kalıp içerisinde.
O da bir kat.
O da bir kalıp içerisinde. Buradan da anlaşılıyor ki Allah'ı hakkıyla bilmek, Allah'ı hakkıyla bilmek zaten mümkün değil. Allah'ı Allah'ın bildirmesiyle bilirse insan keşif yoluyla ve Allah'ın bildirmesiyle diyor işte. O zaman kamil bir biliş olur. Allah'ı Allah'ın bildirmesiyle, keşif yoluyla bilen kamil bir biliş üzeredir. Akıl yürütme yoluyla Allah'ı biliyorsa, teorik ilimlerle, teorik düşünceyle, akıl yürütmeyle Allah'ı biliyorsa bu bilgi nakıs.
E hocam insanların çoğu o zaman Allah bilmiyor yani.
Evet.
Hocam bir de şeyde
Çok çok büyük çoğunluk.
Bilmiyor tabii.
hani Muhyiddin Arabi her itikatı kabul ettim diyor ya.
Evet.
İtikat sahipleri diyor. Diğerleri, evet diğerleri de olabilir. <coughs> Çünkü Allah kendinden başkasına şey yapılmasını istemiyor.
Ama herkeste bir itikat vardır ki.
Ne? Herkes var.
Olmaması mümkün değil yani. Herkesin bir
Evet.
Benim oğlum yatağına düştüğü zaman
itikadı var yani.
Evet.
Tabii.
yalvarıyor. Kalkıyor geliyor yani.
İtikat. Herkeste bir itikat vardır. Ama öyle ama böyle.
Bırak diyorum tamam.
Evet.
Ama doğru, ama kısıtlı, ama dar, ama hatalı.
Evet.
Bakın mesela şimdi şöyle bir durum var.
Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri de bunu dile getirmekte. Abdülkerim Elcili İnsanı Kamil kitabında da dile getirmekte. Dağa, taşa, kuşa ilah edinip de ibadet edenin de ibadeti Allah'a döner. Ama çünkü Allah ayette şöyle buyurdu. Allah kendisinden başkasına ibadet edilmemesine hükmetti. Allah kendisinden başkasına ibadet edilmemesine hükmetti. Bu ne demek oluyor? Tabi bunu zahiri anlamıyla alırsan Allah'tan başkasına ibadet etmeyiniz anlamı çıkar. Ama batini anlamda almış İbn Arabi Hazretleri ve Abdülkerim Elcili Hazretleri de. Yani her ibadet eden kim olursa olsun, neye ibadet ederse etsin aslında ibadet ettiği ibadeti gene Allah'a döner. Neden? Çünkü alemde haktan gayrı yok ki. Dolayısıyla bu insanın kuşu ilah edinmesi, taşı ilah edinmesi, ağacı ilah edinmesi ve ona ibadet edinmesi, ibadetinin Allah'a, çünkü o hak olduğuna göre her şey, ibadetinin Allah'a dönmesini sağlamış olur. Ama bunları Allah'ın yarattığı, yaratıkları olduğunu anlayıp da gerçek bunları yaratıcının bir yaratıcı olduğunu düşünüp, tasavvur edip, tefekkür edip, anlayıp, bulup bilmedikleri için, perdede kaldıkları için, perdeye ibadet ettikleri için Allahu Teala bunları cezalandıracak diyor. İşte ağaca, taşa, kuşa ilah edinip de onlara tapınan, ona ibadet edenler cezalandırılacak. Neden cezalandırılacak? Perdede kaldıkları için. Onları da halk edenin Allah olduğunu bilip ibadetlerini Allah'a yöneltmedikleri için, direkt Allah'a, perdede kaldıkları için ibadetleri cezalandırılacak. Burayı iyi anlayalım. Ama yoksa ibadetler gene Allah'a dönüyor yani. Allah'tan gayrısı yok çünkü alemde. Ama Allah onları, siz onları ilah edindiniz diyecek, onları cezalandıracak. La ilahe illallah sözünün anlamını iyi anlamak lazım. İlahlar yok. Ancak Allah var. Başka ilah yok. Ancak Allah var. Bir tek ilahımız var ki o da Allah'tır. Ötekinler ilah değil, onlar Allah'ın yaratıkları. Onları ilah edinenler cezaya müstahak olacaklar o zaman işte. Başka Allah'ın yaratıklarını ilah edinenler. Meseleye böyle bakmak gerekiyor.